Benle Resulullah aynı sofrada oturuyoruz diyor Ayşe anamız. Bakıyorum Efendimiz benim yediğim yerden yemeği yiyor. Ben bir parça et alıyorum elime, onu ısırıyorum diyor Ayşe anamız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem benim elimden ısırılmış olan o eti alıyor. Ben bir bardak su alıyorum, bir su içiyorum, bir yudum içiyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem benim bıraktığım bardağı alıyor, tam benim içtiğim yere dudaklarını iliştiriyor ve içiyor. Ne yapıyorsun ya Resulallah diye soruyorum Ayşe anamız diyor. Ne diyor sallallahu aleyhi ve sellem? Ayşem, istiyorum ki dudaklarım dudaklarına değsin. Ya sünnet mi istiyorsunuz? Alın size sünnet ya. Allah Resulü bunu bize gösteriyor. Biz bu sünneti ihya etmeden nasıl aleyhissalatü vesselam Efendimizin yolunda olduğumuzu iddia edeceğiz? Ya hocam ben utanırım böyle şeyler yapmayı falan filan dersiniz. Bilmem, o sizin bileceğiniz. Ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bize gösterdiği şey bu.